Siyasi çıkar sağlamaya çalışanlar oldu. Ama oranın gerçeği şu. Kurulduğu günden beri Mudanya'nın değil dünyanın en güzel yeri. Bir kuruş Mudanya Belediyesi'ne katkısı olmayan ve üstüne üstlük elektriği suyu da Mudanya Belediyesi'nden olan, doğalgazı olmadığı için dua ettiğimiz ve üzerine yaptıkları bir tuvalette ve o tuvaletin gideri de denize, öyle bir yer. Hesaplarımıza göre yaklaşık on beş yatın ücretsiz olduğu Mudanya Belediyesi'ne tahmini yüz elli bin T L civarında kayıp olan, kaybı olan bir yer ve orayı Mudanya Belediyesi'ne kazandırdık. Orası artık Mudanyalı hemşehrilerimizin ve Mudanya'nın menfaatleri doğrultusunda değerlendirilecektir. Oradan gelecek katkılarla Mudanya Belediyesi başka hizmetleri hemşehrilere sunacaktır. Orada spor yapan çocuklarımızı, sevgili Başkan Yardımcım Metin Bağcı biliyor. Mudanya Belediye'miz adına kurduğumuz Mudanya Belediyesi Beach Spor bünyesinde onların spor yapması için, yelken optimist sporlarını yapması için gereken tüm destek verilecektir ve o yavrularımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Mudanya'nın menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu yaptık. Teşekkür ederim. Evet. Gündemimizin elli dokuzuncu maddesi
Başkanım çok özür diliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yani gündem, yani sizin size konuşurken e, balıkçı barınağı içerisinde on beş tane yatın ücretsiz olduğunu beyan ettiniz. Doğru mu?
Yaklaşık tahmini olarak.
Peki başkanım gereği nedir? Yani yaptınız mı gereğini? Yani o yatlar orada nasıl ücretsizmiş? Kim ücretsiz sokmuş? Kim barındırmış? Ne kadar orada kalmış? Kaldığı süreleri tespiti, cezai müeyyide uygulanarak tahsili şeklinde bir girişiminiz oldu mu? Yani bunu
Yani onunla ilgili şöyle, o Yelken Kulübü'ne tahsis edilmiş bir bölüm. O bölümde Yelken Kulübü'nün insanları, kişileri oraya ücretsiz olarak girmişler, çıkmışlar. Yani çok düzensiz, belirsiz bir takım şeyler var. Tabii bazıları da sabit olanlar da var. Onları açıkçası tespit edip söz verdiğimiz gibi tüy bitmemiş yetimin hakkını sormaya çalışıyoruz. Hatta belediyenin adına, belediyenin kasasından çıkan elektrik su paralarının tespitini dahi yapmaya çalışıyoruz. Yani bunun da bilinmesini istiyorum. Gündemimizin elli dokuzuncu